Ön görünüşü, üst görünüşü çıkardık arkadaşlar. Şimdi yan görünüşe geldik. Yani 43, bakın 43 ve yüksekliği 33 olacak. Yüksekliği 33 olacak. Rec Enter yapıyorum arkadaşlar. Rec Enter yapıyorum. Burada 43, bakın 43 X olacak. Yani D Enter 43 ve 33. Buradan şeklin bakın birbiriyle kapandığına dikkat edeceğiz. Bakın üst taraftan aynı hizadalar. Şu şekilde kapattığımızda arkadaşlar aynı hizada olduğunu gördük. Buradan noktalı çizgimizi aldık. Hemen şimdi ne yapıyoruz? Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar şekil 45 derecelik kapanacak şekilde, bakın şöyle 45 derecelik kapanacak şekilde karşı tarafa doğru geldiğinde bakın şöyle 45, yani şu kısımda kalıyor. Sol tarafta kalıyor. Bizim şu parçalarımız. Yani soldan şu şekilde yukarıya doğru 15 çıkıyorum. Bakın şu şekilde yukarıya doğru 15 çıkıyorum arkadaşlar. İçeriye doğru 10 giriyorum. Yani o et kalınlığını oluşturuyorum şu şekilde. Yukarıya doğru da devam ettirdim arkadaşlar. Bakın şu parça 15 ve şurası da geriye kalan ne kaldı? 18. Kontrol edelim. L enter. Şuradan 18. Bakın şekil kapanmış olması lazım. Evet. Burada yan tarafta ne var arkadaşlar? Hemen şurada. Aşağıda 18 birim yukarıda. Bakın 18 birim yukarıda. Şu şekilde. Tabi nereden itibaren ona dikkat edelim. Toplamda burası 9 olduğu için arkadaşlar 9. Buraya ne kaldı? 6. Buna dikkat edelim. Yani yukarıdan siz 6 santim aşağı ineceksiniz ki 18 santim inebilin. Yani şu şekilde. Hemen yapalım. 6 santim aşağı iniyorum arkadaşlar. Evet şu şekilde. Toplamda ne kadar gideceğiz? 26. Bakın 26. Şu şekilde. 18 daha aşağı iniyorum arkadaşlar buradan. L enter yaparak şuradan 18 daha aşağı iniyorum. Bu ikisini birleştirdiğimde bakın şu şekilde rampanın alt kısmı hazır. Yani şu şekilde aşağıdan yukarıya 9 santim çıktığımda arkadaşlar bakın ne oldu? Şu şekilde şeklim kapanmış oldu. TR enter yaptığımız arkadaşlar fazlalıkları seçiyorum. Sağ tıkladım.
Şu şekilde. Bir de şurayı göremeyeceğiz değil mi? Bakın şurayı. Şöyle baktığımızda arkadaşlar. Bakın şurada altta bir L parça var. Filletli. Üst parça. Rampa. Aynen bu şekilde. Tabi burada tam şurada arka tarafta bir çıkıntı veya bir detay olduğunu göstermek için şu arka taraftaki şu kısmı göstermekte fayda var arkadaşlar. Bunu noktalı çizgi olarak gösterdiğimizde tam burada arkada bir çizgi olduğu şuradan da anlaşılacaktır arkadaşlar şu şekilde. Peki. Şimdi gelelim çemberimizi hızlı bir şekilde modelleyelim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bakın şu şekilde çemberimizden referans alıyoruz. Tam şu şekilde arkadaşlar referansımızı aldık. Nereye kadar? Şu aşağıda olacak. Bakın burası çok önemli. Aşağıda olacak. Aynı şekilde tekrardan merkezden bakın şu şekilde çemberimizin merkezi. Tekrardan bitişi. Bakın şu şekilde. Şu fazlalıkları seçiyorum. Sağ tıklıyorum arkadaşlar. Şunlarla bir işim yok. Şunlarla da bir işim yok artık. Seçtim, sildim. Başlangıcı, çemberimizin başlangıcı, bitişi. Yani bu nasıl gözükecek? Noktalı. Çemberimizin arkadaşlar ekseni bu şekilde seçiyorum. Nasıl gözükecek? Noktalı çizgi olarak gözükecek. Bu biraz daha ayarlamak istersek bunu Properties Manager'dan Properties Toolbar'ından çizgi tipinden Other diyoruz arkadaşlar. Normalde böyle gizli gelir. Show Hide diyoruz. Show detayları göster diyoruz. Biraz daha küçülttüğümüzde mesela 0.2 yaptığımızda biraz daha daraldığını göreceksiniz. Bir miktar daha küçüldü. Şimdi bunun aynısı, bakın şuraya dikkat edin. Tam olarak 15 santim olduğu için şu kenardan yarıçap tam merkezde. Yani şuradan siz bir şu şekilde bir 15 santim, bakın 15 santim bir referans çizgisi aldığınızda arkadaşlar şu şekilde bu tam sizin çemberinizin merkezi olacak. Şuradan tuttunuz, getirip buraya koydunuz. Bakın şu şekilde. Başlangıcı ve bitişi arkadaşlar. Bakın yarıçap şuradan ne yapıyor arkadaşlar? Yarıçapı 15 olan kenardan tam merkeze gitmek istediğinizde tam şu şekilde bakın birbirinin içine yerleştirmiş olduk. Şimdi gelelim şeklimiz kapanıyor mu kapanmıyor mu bunu kontrol edelim. Şurayı kullanmak için bir miktar yukarı kaydırıyorum.
Yapmam gereken arkadaşlar referans çizgilerimi verip bakın şu şekilde burası kapanıyor arkadaşlar. Burası da kapanıyor. Bu şekilde. Şu başlangıcını bakın şu şekilde başlangıç. Şu bitiş. Bakın. L enter yapıyorum arkadaşlar. Küçüktür 45 tuşluyorum. Bakın buradan küçüktür 45. Önce şuraya bir şu kenar bitiş çizgisini verelim arkadaşlar. L enter. Başlangıç küçüktür 45. Bakın hazır. Evet arkadaşlar, şeklimiz kapanıyor. Bu şekilde diğerlerinden de referans aldığımızda arkadaşlar, yani şöyle söyleyelim. Şu şekilde bakın L enter yaptık arkadaşlar. Şu şekilde karşıya doğru uzatalım. Bunları da karşıya extend uzatma. Yani bu parçaya bunları uzattık bakın arkadaşlar. Şimdi bunları ne yapacağız? Bunları seçip noktalı çizgi yapacağız ki şeklimizin önüne çıkmasınlar. Aynı şekilde şurada. Tabi buradan karşıya doğru bir şu şekilde referans çizgisi aldığımızda bu da aynı şekilde noktalı çizgi olarak karşımıza çıkacak. Aynı şekilde bu da arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen şuradan da karşılıklı bir iki tanesini gösterelim arkadaşlar. Bakın şu şekilde.
Rampanın başlangıcı ve bitişi arkadaşlar şu şekilde. L enter yapıyorum. Küçüktür 45 tuş diyorum. Bakın birinci parça. L enter yapıyorum. Rampanın bitişi bakın. Küçüktür 45 yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde rampanın başlangıç ve bitişine götürmüş olduk. Tabii şu kısım bizim için ne olacak arkadaşlar? TR enter yapıyorum şu kısma. Seçiyorum. Şunlar benim için TR enter yapıyorum arkadaşlar. Şu kısım benim için fazlalık. Şunları sildik. Evet, bu şekilde. Bir diğer videoda arkadaşlar ölçülerimizi atacağız ve şeklimizin 3 boyutlu halini dönüştüreceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.